Şunu söyleyelim. Aslında biz milletçe alıştık. Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye büyük, güçlü bir ülke. Türkiye kendi kendine yetebilen bir ülke. Türkiye enerjisini, kendi enerjisini üreten, kendi enerjisini çıkaran, temiz enerjiye geçen, uçağını yapan, helikopterini yapan, İHA'sını, SİHA'sını, yerli otomobilini yapan bir büyük ülke. Türkiye böyle bir ülke. Şimdi ve biz buna alıştık. Muhalefet alışmadı, alışamıyor. Bir türlü alışamıyor. Alışmak istemiyor ve sadece alışma meselesi değil, aynı zamanda bu projelerin hayata geçirilmesini bir başkası adına istemiyor. İstanbul Havalimanı'nı istemedikleri gibi, nükleer enerji santrali yapımına karşı çıktıkları gibi, hidroelektrik santrallerinin rüzgar enerjisi üretimine, tüm bunlara karşı çıktıkları gibi. İstemiyorlar. Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini, bölgesinde, dünyada lider bir ülke olmasını istemiyorlar. İstemiyorlar ya, istemiyorlar. Niye istemiyorlar diyeceksiniz değil mi? Niye istemediklerinin cevabını hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Otoyollar istemiyorlar, hızlı tren istemiyorlar, yerli otomobil istemiyorlar, milli muharip uçak istemiyorlar. İstemiyorlar. Kendi silahınızı kendinizin yapmasını istemiyorlar. İstemiyorlar. Doğu Akdeniz'e sahip çıkmanızı, oradaki payınız olan, hakkınız olan gaz rezervlerine sahip çıkmanızı istemiyorlar. Karabağ'ın Ermeni işgalinden kurtulmasını istemiyorlar. Niye istemiyorlar? Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Suriye'de terör örgütüyle P K K, terör örgütü P K K ile mücadele etmemizi istemiyorlar. Niye istemediklerini, kim adına istemediklerini hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi dönelim ilk cümleye. Türkiye büyüdü, Türkiye gelişti, Türkiye kendi kendisine yetebiliyor. Türkiye silahını, otomobilini, helikopterini, İHA'sını, SİHA'sını kendi üretebiliyor. Ve bu toplum şaşmıyor. Çünkü alıştı. O yüzden, sanırım o yüzden ya uçağınız, savaş uçağınızı yapmışsınız, uçurmuşsunuz. Ortalık inlemesi lazım. İnlemiyor. Herhalde şöyle bir şey dedim sabah kendi kendime düşünürken. Mesela bir ekmek fırınına girseniz şöyle bir cümle kurar mısınız? Aa, bu fırın ekmek üretebiliyor diye bir cümle kurar mısınız? E fırın zaten ekmek üretecek. Fırının ürettiği ekmeğe şaşar mısınız? Şaşmazsınız. Öyle bir şey herhalde. Başka izah yok. Ve sizin milli savaş uçağınızı, yerli savaş uçağınızı yapmanız ne anlama geliyor? Biraz bunları konuşalım. Şimdi bakın, biz haftalar önce bu meseleyi gündeme getirmiştik. Sıradışı stratejide izleyenler hatırlayacaktır. Hep haftalar öncesinden haberiniz oluyor. Bazen yıllar öncesinden de haberiniz oluyor. Beni takip etmeye devam edin. Küçük bir reklamı yapayım. Hatırlar mısınız? Bu gaz güzergahı ile ilgili bir video vardı. İşte Türkiye'nin üzerinden geçmesi gerekiyor vesaire ama İsrail, Amerika dediler ki yok biz Akdeniz'in altından geçireceğiz, şöyle şuradan götüreceğiz falan filan. Ben o gün demiştim ki nah götürürsünüz. Aynen de öyle, öyle oldu yani. Götüremediler. Siz güçlendikçe, silahlarınızı ürettikçe hem de her türlü müdahaleye rağmen F otuz beş vermediler.
İHA vermediler, hava savunma sistemi vermediler, silah vermediler. Her yerden kuşattılar Türkiye'yi. Bu arkadaşlara kalsaydı bu kuşatmayı yarmanın tek yolunun diplomatik, diplomasi olduğunu söyleyip duracaklardı. Diyeceklerdi ki biz iktidara geldiğimizde ben diyor şu Irak'tan başlayıp Suriye'den geçip Akdeniz'e açılacak bir terör devleti kurmak istiyorum. Bir teröristan inşa etmek istiyorum. Buna karşı çıkma diyor. Kabul, karşı çıkmıyorum. Yeni bir tezkere yok. Sınırın öteki tarafındaki tüm üslerimi kapatıyorum, askerlerimi geri çekiyorum. Terörle mücadelemi durduruyorum. Bunu bize diplomasi diye yutturacaklardı. Anlaştık Amerika'yla. Çok şükür anlaştık Amerika'yla. Ne yaptınız? Bir şey yapmadık, uzlaştık. Uzlaşmadınız. Vatanı sattınız. Uzlaşmadınız. Bu ülke bölünsünün ilk adımını atmış oldunuz. Başka? Ne işimiz var Karabağ'da? Ali Babacan da diyordu. Ünal Çeviköz de diyordu, hatırlayın. Diplomasiyle çözmek varken savaşa ne gerek var? otuz yıldır çözememişsin diplomasiyle. Karabağ'ın işgalinin asıl amacının Türkiye'yi durdurmak olduğunu bildiğin halde görmezden gelmişsin. Çünkü içeride beşinci kol faaliyeti yürütüyorsun. Çünkü senin Türkiye'nin menfaatleriyle ilgili zerre bir derdin yok. Al sana diplomasinin kralı. Vurdun elini sahaya, sonra oturdular. Diplomatik yollarla, diplomasi kullanılarak anlaşmalar yapıldı. Değil mi? Savaşmadan masaya oturtamazsın kimseyi. Yurtta sulh, cihanda sulh. Eyvallah. Ama savaş olmadan barış olmaz. Şimdi hal böyle olunca hepimize yutturacaklardı bunları. Türkiye'nin tarih sahnesindeki yürüyüşünü durdurmak için hala kendilerince bir mücadele veriyorlar. O da şu. Çok umutlanmışlardı. Çok heyecan yapmışlardı. Sevinçli bir telaş içindeydiler. Ne zaman? Genel seçimlere girilirken. Neydi dertleri? Erdoğan'ı bu kez devireceğiz. Nasıl? Altı parti bir araya gelerek. altı artı bir. H D P, hatta Kandil, hatta Pensilvanya. Hepimiz bir araya geleceğiz ve Erdoğan'ı bu kez devireceğiz. Sonra yurt dışındaki FETÖ'cüler gelecek. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye ve Irak'taki üslerini terk edecek. Şu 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 serbest bırakılacak falan da falan. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. yirmi sekiz Mayıs gecesi. Yıkıldılar. Şimdi tek bir tek bir alternatifleri kaldı. Tek çare otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimde dişe dokunur bir oy almak. O sayede hemen bir Nisan'dan itibaren erken seçim isteriz türküleri söylenecek. Ülke siyasi bir istikrarsızlığa sürüklenecek falan da falan. Kimse gelmesin bu tezgaha. Kimse düşmesin bu tezgaha. Dün yazmıştım. Ne kent uzlaşısı, Kandil uzlaşısı diye. Bugün zannediyorum Murat Kurum muhtemelen görmüştür belki de o yazıyı. Kent uzlaşısı değil, Kandil uzlaşısı diyor. Açık seçik uzlaştılar. Bir de Beni bağışlasın, bu ifade doğru değil ama Özgür Özel çıkıp diyor ki AK Parti Dem'le anlaştı falan. Ah yazık, ayıp ya. Böyle birilerinin damarına damarına basacak, gıcık edecek, sinir edecek bu açıklamalar Özgür Özel'e ya C H P'ye hiçbir faydası yok. Bunu anlamıyorlar. İstanbul'un yirmi iki ilçesinde DEM Parti aday çıkarmayarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek vereceğini ilan etti. C H P adaylarını destekleyeceğini söyledi. Başka? DEM Parti'nin adayları Murat Çepni ile Meral Danış Beştaş'ın isimleri az daha Yüksek Seçim Kurulu'na yetiştirilemiyordu. Bir numara çevirdiler, bir tezgah. Bir tezgah sahnelediler. Bilinçli olarak bugün Mahmut Övür güzel yazmış. Strateji konusunda son derece mahir olan DEM Parti aday başvurusu için son dakikayı mı bekler? Son dakikayı mı bekler? O listenin Yüksek Seçim Kurulu'na, İl Seçim Kurulu'na ulaştırılmaması için içeride acayip işler dönmüş. Birbirlerine çelme takmışlar. Kim kimi satın aldı acaba? Ya ne yap ne et, bu, bu listeyi geciktirirsen al sana helalinden şu kadar mı dedi birileri. Bugünkü yazımı okumuşsunuzdur değil mi? Okumayan okusun. Birçok şeyin tüm detayları orada var yani. Sonradan da çıkacaklardı. Seçim kurulunu şikayet edeceklerdi. Bir kaosa dönüştüreceklerdi. Nasıl bir, nasıl bir şeytani zeka bu? Ama başaramadılar.